Merhaba sevgili arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün temel kavramlar zincirine başlıyoruz arkadaşlar. Temel kavramlar zincirini 7 halka ile birbirine bağlayacağız. İlk halkamız tam sayılar ve doğal sayılar halkası. Pekala arkadaşlarım, rakam nedir? Şimdi rakam dediğimiz olay sıfırdan başlar 9'a kadar gider. Hani senin cep telefonunda var ya 0, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9 veya işte laptopunun sağ tarafında var ya. Şimdi arkadaşlarım yeryüzündeki tüm sayılar rakamlarla ifade edilir. Yani yeryüzünde ne kadar sayı varsa biz hepsini arkadaşlar rakamlarla gösteririz. Yani rakamlar sayıların oluşmasını sağlar. Yeryüzündeki tüm sayılar rakamlardan oluşur. Zaten sayıyı dedik nedir? Rakamların bir araya geldiği topluluktur arkadaşlar. Her rakam bir sayıdır ama her sayı bir rakam değildir. Ne demek istiyorum? Mesela 1000. 1000 sayısı nedir? Bir sayıdır değil mi? Adı üstünde bak 1000 sayısı diyorum. Ama 1000 rakam mıdır? Değildir. Rakam dediğim olay nedir? Sıfırdan başlar 1, 2, 3 bla bla 9'a kadar gider. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9'dur rakam. İşte sorularda buna dikkat edeceksin. Rakam mıdır, sayı mıdır vesaire vesaire, bunlara çok dikkat ettiğin zaman olay çözülür arkadaşım. Peki doğal sayı nedir? Şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi doğal sayı sıfırdan başlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye birer birer artarak artı sonsuza kadar gider. Dikkat edersen bak doğal sayının sıfırdan sol tarafı yani negatif kısmı yoktur. Doğal sayım sıfırdan başlar birer birer artarak sonsuza kadar gider ve ondalıklı kısmı yoktur. Yani hep tamdır. 0, 1, 2, 3, 4, 5 diye sonsuza kadar gider arkadaşım. Pekala. N ile gösterilir arkadaşlar doğal sayılar. N zaten natural'dan gelir. Natural zaten İngilizce'den Türkçe'ye çevrilişi doğaldır. Aynen buradaki N'yi almışız. N ile gösterilir. Sıfırın sağ tarafı pozitif tam sayılar. Şimdi arkadaşlarım bakın sıfır ne negatiftir ne pozitiftir. Tamam mı? İşareti yoktur. İşareti belli değildir. Ama sıfırın sağ tarafı mesela burada 1, 2, 3, 4, 5. Bunu ben nasıl söyleyebiliyorum? Nasıl adlandırabiliyorum? Birden başlayıp 1, 2, 3, 4 sonsuza kadar giderim. Dikkat edersen burada ne yapıyorum? Birden başlıyorum. İşte ben bunlara pozitif tam sayılar veya sayma sayılar da diyorum arkadaşım. Ne yapıyorum? Doğal sayılar kümesinden sıfırı çıkartıyorum. Birden başlıyorum. Yani sana soruda pozitif sayı, sayma sayı dediği zaman hemen ne gelecek aklına? Birden başlayacaksın, sonsuza kadar gideceksin. Aynı şekilde arkadaşlarım bunlar yani pozitif sayılar n artı ile gösterilir. Tamam mı? N neydi zaten? Doğal sayıydı. N'nin üstüne artıyı koyduğu zaman sen bileceksin ki bunun birden başladığını ve sonsuza kadar gittiğini, sıfırın dahil olmadığını bileceksin. Aynı şekilde sayma sayı der sana, tamam mı? Sayma sayı dediği zaman yine birden başlayıp sonsuza kadar gittiğini bileceksin. Adı üstünde sayma sayıya sen bir olayı saymaya başlarken 0, 1, 2, 3, 4 diye mi sayarsın? 4 tane arkadaşım var, sayıyorsun. 0, 1, 2, 3, 4 demezsin değil mi? 1, 2, 3, 4 dersin. Yani bu sayma sayıdır ve birden başlar.
Tam sayılara baktığımız zaman arkadaşlar şimdi bakın şu ifadeye iyice dikkat edin. Sıfırın neyi var burada? Bir sağ tarafı var. Zaten burası nedir? Doğal sayılardı değil mi? Bak görmüştük bunu. Tam sayıların içerisinde aynı zamanda bir de bunun neyi var? Eksileri var ya bak eksi 1, eksi 2, eksi 3. Yani arkadaşlarım bakın tam sayılar hem artı sonsuza gider hem eksi sonsuza gider. Olay bu kadar basit. Dikkat ederseniz burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Tam sayıların içerisinde doğal sayılar var değil mi arkadaşlar? Bak gördüğün gibi 0, 1, 2, 3 artı sonsuza kadar gidiyor. Tam sayıların içerisinde bir de ne varmış demek ki? Negatif sayılar varmış. Negatif sayılar için içerisine giriyormuş. Arkadaşlarım tam sayıları neyle gösteriyormuşuz? Z ile gösteriyormuşuz. Sıfırın sol tarafı neymiş? Negatif tam sayıymış. Şimdi sana soruda z eksi derse sen ne anlayacaksın? Negatif tam sayı anlayacaksın. Z neydi? Tam sayıydı. Üzerinde eksi var. Negatif tam sayı. Yani bu nedir? Eksi 1, eksi 2, eksi 3 diye gider. Z artı derse ne anlayacaksın? Pozitif tam sayı anlayacaksın. Aynı şuradaki gibi. N artı gibi. 1, 2, 3, 4 diye başlar ve gider. Tamam mı? Bu nedir? Pozitif tam sayıdır. Z artı. Şimdi burada az önce de söyledik. Her doğal sayı nedir? Aynı zamanda tam sayıdır. Bak gördün mü? 0, 1, 2, 3 bunlar zaten doğal sayı. Aynı zamanda ne? Tam sayı. Yani arkadaşlar bakın tam sayılar doğal sayıları ne yapar? Kapsar. Her doğal sayı bir tam sayıdır. Ama her tam sayı bir doğal sayı değildir. Neden? Eksi 3 bir tam sayıdır ama doğal sayı değildir. Rasyonel sayılara bakalım. Şimdi arkadaşlar bakın burada da gördüğünüz gibi rasyonel sayıların içerisinde hem doğal sayılar var. Burası nedir? Doğal sayıdır. Burası nedir? Bunun komplesi nedir? Tam sayıdır değil mi? Rasyonel sayıların içerisinde hem doğal sayı var hem tam sayı var. Bir de bunun içerisinde 0 ile 1 arasında bak gördüğün gibi 3 bölü 4 gibi bir sayı var değil mi? 3 bölü 4. Bu nedir? Bu rasyonel sayıdır işte. 3 bölü 4 nedir? Tam sayı değildir. Doğal sayı değildir. O yüzden bu rasyonel sayıdır. 0 ile 1'in içerisindeki sayıları da ne yapıyor bu? Kapsıyor. Peki hangi sayıları kapsıyor? Ufak bir şartımız var arkadaşım. A bölü B şeklinde olacak. Yani ben bir sayıyı A bölü B şeklinde yazabileceğim. A da tam sayı olacak, B de tam sayı olacak. Eğer bu şekilde sayılar yazabiliyorsam bu rasyonel sayıdır. Mesela bana 4. 4 nedir arkadaşım? 4 bölü 1'dir değil mi? Bak dikkat edersen bu da tam sayıdır, bu da tam sayıdır. Demek ki 4 nedir? Bir rasyonel sayıdır aynı zamanda. Mesela 3 bölü 4. Bu nedir? Tam sayıdır. Bu nedir? Tam sayıdır. Gördüğün gibi bak iki tam sayının bölümü şeklinde yazabiliyorum. O yüzden 3 bölü 4 nedir? Rasyonel sayıdır. Burada dikkat etmen gereken bir husus ne? 3 bölü 0 diyelim mesela. Bu zaten tanımsızdır. Bu rasyonel sayı değildir. Sen A bölü B şeklinde yazacaksın. A da tam sayı olacak, B de tam sayı olacak. Ama bir şartım var. B ne olacak? 0'a eşit olmayacak. Bu şekilde yazıyorsan rasyonel sayıdır. Burada arkadaşlar dikkat etmişsinizdir. Her doğal sayı bir tam sayıdır. Aynı zamanda her tam sayı da nedir? Bir rasyonel sayıdır. Mesela 2 nedir? Bir rasyonel sayıdır. 2'yi 2 bölü 1 diye yazarsın. Eksi 3 nedir? Eksi 3 bölü 1 diye yazarsın. Bak bu da tam sayı, bu da tam sayı. Aynı şekilde nedir? Her tam sayı bir rasyonel sayıdır. Ama her rasyonel sayı bir tam sayı, bir doğal sayı değildir. Mesela 3 bölü 4 tam sayı değildir. Ondalıklı sayıdır. 0,75 gibi bir sayıdır. O yüzden tam sayı değildir, doğal sayı değildir ama rasyonel sayıdır sevgili arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlarım sonuç olarak değerlendirdiğimiz zaman, şimdi baktığımız zaman arkadaşlar burada sağa doğru gidildikçe, bak bunu hiç unutmuyorsunuz. Sayı doğrusunda sağa doğru gidildikçe sayım ne oluyor? Büyüyor. Sola doğru gidildikçe sayım küçülüyor ya. Öyle değil mi bak? 2 nedir? 1'den büyüktür. Burada 3 var, 4 var değil mi? Artı sonsuza kadar gidiyor. Bak sağ tarafa doğru gittiğin zaman her zaman, tamam mı? İster bu taraftan git, ister bu taraftan git. Mesela nedir? Eksi 1 nedir? Eksi 2'den büyüktür. Eksi 2 nedir? Eksi 3'ten büyüktür. Sağ tarafa doğru gittiğin zaman sayı büyür. Ancak sol tarafa doğru gittiğin zaman, yani bu tarafa gittiğin zaman bak 4, 3 nedir? 4'ten küçüktür. 2 3'ten küçüktür. 1 2'den küçüktür. 0 1'den küçüktür. Eksi 1 0'dan küçüktür değil mi? Aynı şekilde ne diyelim? Eksi 101 mesela nedir? Eksi 100'den nedir? Küçüktür. Sol tarafa doğru gittiğin zaman da ne oluyormuş? Sayım küçülüyormuş ya. Peki her doğal sayı tam sayıdır. Her tam sayı rasyonel sayıdır. Az önce açıklamıştık arkadaşlarım bunu. Sıfır sayısının işareti yoktur. Bakın bu da çok önemli arkadaşlar. Yeryüzündeki tüm sayıların bir işareti vardır. Negatif ve pozitif diye ayrılır. Ama sıfır sayısının nedir? İşareti yoktur. İşareti olmayan tek sayı nedir? Sıfırdır arkadaşlarım. Anlaştık mı? Anlaştık. Değerli arkadaşlar, tam sayılar, doğal sayılar konusunun konu anlatımı bu kadar. Temel kavramlara girişin konu anlatımı bu kadardır. Size sorularda çok fazla tarzda soru sorabilir. Bunun da nedeni arkadaşlarım soru kökünde çok değişiklik yapabilir. Rakamları birbirinden farklıdır. Rakamları birbirinden farklı tam sayıdır, doğal sayıdır. İki sayma sayısının toplamı der, iki tam sayının toplamı der, iki pozitif sayının toplamı der, iki rakamın farkı der vesaire vesaire. Size ÖSYM soru kökünde yapacağı değişikliklerle pusuya düşürebilir. O yüzden arkadaşlarım bu temel kavramlar konusu, doğal sayılar, tam sayılar konusu, eğer soruların altını çizerseniz, dikkatinizi geliştirirseniz matematiğin en kolay konusudur. Ama bu konuyu hafife alırsanız, dikkatsizlik yaparsanız doğru yaptığınızı sanırsınız ama maalesef yanlış yaparsınız arkadaşlar. Sana tam sayı mı diyor, doğal sayı mı diyor, rasyonel sayı mı diyor, birbirinden farklı mı diyor, aynı mı diyor, ne diyor? Bunlara azami derecede dikkat edeceksin. Ben soruları nasıl çözüyorsam sen de o şekilde çözeceksin. Soruların altını çizmeyi alışkanlık haline getireceksin diyelim ve sorularımızdan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Sıfır doğal sayı mıdır? Evet, doğal sayıdır. En küçük sayma sayısı 1'dir. Sayma sayısı neydi arkadaşım? 1'den başlıyordu. 1, 2, 3, 0 olmuyordu yani değil mi? Evet, en küçük sayma sayı 1'dir. 0 tam sayı değildir demiş, saçmalamış. 0 nedir? Tam sayıdır. O yüzden hangisi yanlışmış? Tabii ki bu yanlışmış arkadaşlar. Peki A ve B iki rakam olduğuna göre demiş, A artı B toplamı en fazla kaçtır? Şimdi arkadaşlarım bakın çok basit bir soru ama bunun mantığını anladığınız zaman olay tamamdır. Şimdi bana burada ilk başta diyor ki bak, ilk başta dikkat etmem gereken husus A ve B iki farklı rakam diyor. Bak bunu alışkanlık haline getir. Rakam neydi? 0, 1, 2, 3 değil mi? Gidiyor gidiyor 9. Yani benim seçeceğim küme bu. Yani A ve B şunlardan birisi. 0, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ve A ve B neymiş? Farklı rakammış. Yani A B'ye eşit değilmiş.
A artı B toplamı en fazla kaç olur diyor. Şimdi arkadaşlarım bana diyor ki A artı B'nin ne olmasını istiyor? Fazla olmasını istiyor. Doğru mu? Yani bunun en fazla kaçtır diyor. Bana bunu soruyor. Şimdi şuna bakıyorum. A'nın işaretine artı, B'nin işaretine artı. İkisi de ne yapıyor arkadaşım? Sonucu yükseltiyor değil mi? İkisinin de işareti artı ya. O yüzden ben şurada neyi seçmem lazım? En büyüklerini seçmem lazım. En büyük sayıları seçmem lazım. Seçebileceğim en büyük rakamları seçmem lazım. Seçebileceğim en büyük rakamlar nedir? 9'a 8'dir değil mi? O yüzden ne yaparım? A'ya 9 derim, B'ye 8 derim ya. Topladığım zaman ne olur? 17 olur. Şimdi bak, rakamları farklı dediği için birisini 9, birisini 8 seçtim. Rakamları farklı demeseydi, A ve B iki rakam deseydi bu sefer ne yapardım sevgili arkadaşım? İkisini de 9 seçerdim değil mi bak? 9, 9 daha 18 olurdu bu sefer cevap. Lütfen bunlara çok dikkat et. Rakamları farklı dediği için 9, 8 dedik. A'ya baktım. A'nın işareti artı, B'nin işareti artı. İkisi de sonucu yükseltiyor. Zaten bana en fazla dediği için ikisi de sonucu yükselttiği için ne yapmam lazım? A'yı da yüksek seçmem lazım. B'yi de yüksek seçmem lazım ve A ve B rakamları farklı dediği için birini 9, birisini 8 almam lazım. Aynı deseydi durum değişirdi. A, B ve C birbirinden farklı rakamlar. Şimdi arkadaşlarım gördüğünüz gibi ne diyor? Birbirinden farklı rakamlar diyor. Yine ben o zaman neyin üzerinde çalışacağım? 0, 1, 2, 3, 9'un üzerinde çalışacağım değil mi? 8, 9, 7, 8, 9. Yani A, B, C şu rakamlardan birisi. Buna göre demiş A artı B eksi C ifadesini alabileceği en büyük değer. Şimdi arkadaşlarım bakın A artı B eksi C demiş. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Burada A'nın işareti nedir? Artıdır değil mi? İşareti yazılmadığı zaman artıdır. Şimdi bu A ne yapıyor arkadaşım? Sonucu ne yapıyor? Yükseltiyor değil mi? Artı yani önündeki işaret. B ne yapıyor? B de sonucu yükseltiyor. Ama C ne yapıyor? C'nin bak önünde ne var? Bir eksi var. C sonucu düşürüyor değil mi arkadaşlar? Bakın bunun mantığını anladığınız zaman çok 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 basittir. Bana diyor ki ifadesinin alabileceği en büyük değer. Bana soruda şu ifadenin diyor en büyük değerini soruyor değil mi? Bu ifadem diyor en büyük değeri olsun diyor. Şimdi arkadaşlar A ne yapıyordu? Sonucu arttırıyordu. Sonucu arttırıyor. Bana da soruda diyor ki zaten diyor sonucu en büyük olsun diyor. O yüzden A'yı ne seçmem lazım? Çok büyük seçmem lazım. B'yi de çok büyük seçmem lazım. Neden? Sonucu arttırıyor çünkü. Ama C ne yapıyor? Sonucu azaltıyor. O yüzden C'yi ne yapmam lazım? En küçük seçmem lazım değil mi? Sonucu çünkü eksiltiyor, azaltıyor. O zaman C'yi ne seçerim? 0 seçerim abi. Başka bir şey seçmem. Çünkü C ne yapıyor? Sonucu azaltıyor. A ile B'yi ne yapmam lazım? En büyük seçmem lazım. 9 ve 8 seçerim ya A ile B'yi de. 9, 8 daha ne olur? 17. 17'den 0 çıktı. Cevabı ne bulurum? 17 bulurum. Hadi bakalım o zaman devam edelim. A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. Bak şimdi burada dikkat edersen rakam demiyor sana. Pozitif tam sayı diyor. Pozitif tam sayı nereden başlıyordu? 1'den başlıyor değil mi? Bak 1, 2, 3, 4 sonsuza kadar gidiyor. Bunun üzerinden seçeceğim. Ve ne diyor? A ve B birbirinden farklıdır diyor. Bak elin kaleme gidecek hemen. Hemen soruyu okur okumaz sağ tarafa, sol tarafa, aşağısına bir şeyler yazacaksın.
Buna göre demiş 3A artı 5B toplamının en küçük değeri. Şimdi bana diyor ki 3A artı 5B'yi topla diyor. Bu diyor, tamam mı? En küçük değerini bul diyor. Tamam mı? Bana bu sefer sonucu küçült diyor. Şimdi bakıyorum ikisinin de işareti artı. İkisi de ne yapıyor arkadaşlarım? Sonucu ne yapıyor aslında? Büyütüyor değil mi? Şimdi o yüzden ne yapmam lazım? Bunun da küçük olması lazım. Bunun da küçük olması lazım. Yani ben A'yı da B'yi de en küçük seçmem lazım ki sonucum ne olsun? Küçük olsun. Birden başlayıp sonsuza kadar gidiyorsa o yüzden ben ne yapacağım? Birisini 1 seçeceğim, birisini 2 seçeceğim değil mi? En küçük seçeceğim ki sonuç en küçük olsun. Yani birisi 1 olacak, birisi 2 olacak. Peki hangisi 1 olacak, hangisi 2 olacak? Şimdi arkadaşım bak kulağını aç iyice dinle. Şimdi A'nın yanındaki katsayı ne? 3. Şimdi bak burası 3, 6 değil mi? A'ya 1 ver mesela 3, 6, 9 diye gider. Burası bak mesela B'ye 1 ver, 2 ver, 5, 10, 15 diye gider değil mi? Şimdi bak B'nin yanındaki katsayı 5. Yani B'nin yanındaki katsayı B'yi ne yapar? Beşer beşer artırır, beşer beşer azaltır. A'nın yanındaki katsayı ne? 3. A'yı ne yapar? Üçer üçer arttırır, üçer üçer azaltır. Şimdi o zaman arkadaşım bak katsayısı büyük olana küçük sayı vereceksin ki değer ne olsun? Küçülsün. O yüzden ne yapmam lazım arkadaşlarım burada? Katsayısı büyük olana ne yapmam lazım? Küçük sayı vermem lazım. Burası neydi? 3A'ydı. Burası neydi? 5B'ydi. O zaman ne yapayım? B'ye getireyim 1 vereyim değil mi? Çünkü B'ye 1 vereyim ki 5 ile 1'i çarpayım 5 olsun bak. 5 ile 2'yi çarptığım zaman 10 olur. Yani bu çok fazla sayıda sayımı büyütür B'ye yüksek verdiğim zaman. A'ya da getireyim ne vereyim? 2 vereyim ya. 3 ile 2'yi çarpayım 6. 5 ile 1'i çarpayım 5. 6, 5 daha ne olur? Cevabım 11 olur. Arkadaşlar bunun mantığını çok iyi anladığınızı düşünüyorum. Sakın ezber yapmayın. Mantığını anlaya anlaya gideceğiz arkadaşlar. Bizim özelliğimiz bu. Evet, hemen şimdi diğer sorumuza bakalım. A demiş ki 2 ile 8 arasındadır demiş. Bak bana A'yı ne yapmış? Kısıtlamış. A 2'den büyük, 8'den küçük ve A pozitif tam sayıdır demiş. Peki. Şimdi o zaman A'nın alacağı değerler nedir aslında? 3, 4, 5, 6 ve 7'dir değil mi arkadaşım? Bak A bu değerlerden birisini alabilir. Doğru mudur? Doğrudur. B demiş 2A artı 1 olduğuna göre B'nin alabileceği en büyük değer ile en küçük değer. Şimdi arkadaşlarım bakın B'nin alabileceği en büyük değeri ben nasıl bulurum? Burada bak A'ya ne kadar fazla verirsem değil mi? Çünkü A'nın katsayısı nedir? Pozitif bir sayıdır. Artı 2'dir. A'ya ben burada ne kadar büyük verirsem B o kadar büyük olur. A'ya ne kadar küçük verirsem B o kadar küçük olur ya. Şimdi B'nin en büyük değerini bulmak için A'ya ne vermem lazım? 7 vermem lazım. 7'yi getirdim yazdım. 2 kere 7 14. 1 daha 15. B'nin en büyük değeri nedir? 15'tir. Şimdi B'nin en küçük değerini bulmak için A'ya ne vermem lazım? En küçük değerini vermem lazım. Getirdim 3 yazdım. 2 kere 3 6 değil mi? 2 ile çarptım. 1 topladım 7. B'nin de en küçük değeri neymiş? 7'ymiş. En büyük değeriyle en küçük değerinin toplamı diyor. Bunları topladığım zaman ne bulurum sevgili arkadaşım? 22 bulurum. A, B, C birbirinden farklı pozitif tam sayılardır. Bak dikkat et. Hem diyor bunlar diyor birbirinden farklı diyor. Hem de ne diyor? Pozitif tam sayılardır diyor. Yani neyden başlayacak? 1, 2, 3'den başlayıp sonsuza kadar gidecek.
İfadesinin diyor en küçük değeri. Şimdi bak bana demiş ki 2A artı 3B artı C. Bak A, B, C neymiş? Birbirinden farklıymış. A, B'ye eşit değil, B de C'ye eşit değil, değil mi? Ve 1, 2, 3'ten başlıyor. Bana bu ifadenin en küçük değerini soruyor arkadaşım, değil mi? Bu ifadenin en küçük değerini soruyorsa, sonucun en küçük olmasını istiyorsa ben buralara ne yapmam lazım? Şimdi bak bu sonucu ne yapar? Büyütür. Bu sonucu ne yapar? Büyütür. Bu sonucu ne yapar? Büyütür. Bunlara ne yapmam lazım? En küçük değerler vermem lazım. Sonucu en küçük istiyorsa bunlara da en küçük değerler vermem lazım. O yüzden birisine 1, birisine 2, birisine 3 vermem lazım. Doğru mu arkadaşım? Doğru. Peki bunun en küçük değerini bulmak için katsayısı neydi? Bak şu 3 neydi? Katsayısı en büyük olana en küçük verecektim ki, değil mi? Sonucu azalsın. O yüzden ne yapmam lazım? Katsayısı en büyük olana en küçük vereyim. B'ye ne vereyim? 1 vereyim arkadaşım. Sonra ne? A'ya ne vereyim? 2 vereyim. C'ye ne vereyim? 3 vereyim. Ne oldu şimdi? 2 kere 2 4. 3 kere 1 3. Artı ne oldu? 3 oldu. 4 3 daha 7. 3 daha ne oldu cevabım? 10 oldu. Az önceki soruyla çok benzer arkadaşlar. X, Y, Z sıfırdan ve birbirinden farklı. Bak bana diyor ki X, Y, Z diyor sıfırdan da farklı diyor. Bak bunun hemen altını çizeceksin. Ve birbirinden farklı 3 rakammış, tamam mı? Sıfırı bu sefer almıyorum. 1, 2, 3, bla bla 9. Yani 7, 8, 9 diyelim isterseniz. Bunlar üzerinde çalışacağım. Çünkü diyor ki sıfırdan farklı diyor ve rakam diyor. Birbirinden de farklı diyor. Olmak üzere demiş. 2x artı 3y eksi 4z ifadesinin değeri en az kaçtır diyor arkadaşlar. Tamam mı? Bana neyi soruyor? En azı soruyor. En az kaçtır diyor. Şimdi bana en azı soruyorsa, şimdi bak bunun katsayısı ne? Artı 2 yani pozitif. Bu ifadeyi ne yapar? Arttırır. Bunun katsayısı ne? Artı 3 yani pozitif. Bu ifadeyi ne yapar? Arttırır. Bunun katsayısı ne? Eksi 4. Bu ifadeyi ne yapar? Azaltır. Bana da zaten neyi soruyor? Bu sonuç diyor en az olsun diyor. Bu ne yapıyor Z? Sonucu azaltıyor değil mi? İfadeyi azaltıyor. O yüzden Z'yi ne yapmam lazım? En fazla seçmem lazım. 9 seçmem lazım. Z bak sonucu azaltıyor. Bana da zaten en az olsun diyor. Yani şununla paralel. O yüzden Z'yi ne yapmam lazım? En büyük seçmem lazım. Z çünkü sonucu azaltıyor. Soruda da zaten bana en az istediğine göre Z'yi en büyük seçerim. Şimdi bunları ne yapmam lazım arkadaşlarım bakın. Bunları da en küçük seçmem lazım. Doğru mu? İfadesinin değeri en az kaçtır diyor ya. Bunları da en küçük seçeceğime göre ne yapmam lazım? Birisine 1 vermem lazım, birisine 2 vermem lazım. Şimdi şu ifadenin küçük değerinin olması için katsayısı büyük olana daha küçüğü vereyim değil mi? Y'ye ne yapayım? 1 vereyim. X'e ne yapayım? 2 vereyim. Bu ne oldu? 2 kere 2 4 oldu. Y'ye 1 vermiştim. 3 kere 1 3 oldu. Eksi Z'ye 9 vermiştim. 4 kere 9 36 oldu. 4 3 daha 7. 7'den 36'yı çıkarttığım zaman ne bulurum sevgili arkadaşım? Eksi 29 bulurum. X, Y, Z birbirinden farklı pozitif doğal sayılar. Bak pozitif doğal sayı dediği ne? Sıfırın işareti yoktu zaten değil mi? Pozitif doğal sayı dediğim 1, 2, 3, 4 değil mi? Sonsuza kadar gider.
Bana diyor ki burada z'nin en büyük değerini soruyor arkadaşlarım. Bakın şimdi ben şu ifadeyle şu ifadeyi toplamışım. Ne bulmuşum? 59 bulmuşum ya. Doğru mu? Şimdi bana z'nin en büyük değerini sorduğuna göre bak şu ifadenin en büyük çıkması için şu ifadenin ne olması lazım? En küçük olması lazım değil mi? Bak mesela burası 1 olsa burası ne olur? 58 olur. Burası 2 olsa burası 57 olur. Bak burası 1 olsa burası 58 olur. Burası 2 olsa mesela burası ne olur? 57 olur bak. Burası arttığı zaman ne oluyor? Burası azalıyor. Ama bana diyor ki z'nin en büyük değeri diyor. Yani şu ifadenin en büyük değerini ne ben elde etmek için ne yapmam lazım? Burayı küçük seçeyim ki burası büyüsün. Çünkü bak burayı büyüttüğüm zaman burası 3 olduğu zaman mesela burası ne oluyor? 56 oluyor. Burası büyüdükçe burası küçülüyor. O yüzden ne yapayım arkadaşım? Bu 3x artı 2y'nin en küçük değerini alayım ben. 3x artı 2y'yi en küçük seçeyim. Peki 3x artı 2y'yi en küçük nasıl seçerim? X'e de en küçük veririm, y'ye de küçük veririm değil mi? Yani 1 ve 2 üzerinden çalışırım. Birbirinden farklı pozitif doğal sayılar diyor ya. Peki bunun en küçük olması için katsayısı büyük olana daha küçük vermem lazım değil mi? X'e ne vereyim? 1 vereyim. Y'ye ne vereyim? 2 vereyim. 3 ile 1'i çarptım 3. 2 ile 2'yi çarptım 4. 4, 3 daha 7. Buranın en küçük değeri 7 miymiş? Pekala, çok güzel. Şimdi 7 ile ne yapayım? 4z'yi toplayayım, 59 bulayım. Artı 7 eşitliğin öbür tarafına eksi 7 olarak attım. Ne oldu? 52 oldu. Çarpı 4'ü eşitliğin öbür tarafına bölü 4 olarak attım. Z'yi ne buldum? 13 buldum. İşte bu kadar basit ya. Mantığını anladığın zaman hepsi takır takır gelecek. ABC birbirinden farklı birer negatif tam sayıdır. Şimdi arkadaşlarım bakın ABC diyor birbirinden farklı diyor. Yani A B'ye eşit olmayacak, B'ye C'ye eşit olmayacak diyor ve negatif tam sayıdır diyor. Yani eksi 1 değil mi? Eksi 2, eksi 3, eksi 4, eksi sonsuza kadar gidecek. Bunların üzerinde ben bir çalışma yapacağım şimdi. 2A artı B artı 3C ifadesinin alabileceği en büyük değer. Şimdi arkadaşlarım bakın mantık yine aynı. 2A artı B artı 3C. Şimdi ben bunun en büyük olmasını istiyorum ya değil mi? En büyük olmasını istiyorsam bir defa A'yı, B'yi, C'yi ne seçmem lazım? En büyük seçmem lazım. Şimdi buraya baktığım zaman eksi 1, eksi 2, eksi 3 seçerim değil mi? Çünkü bak eksi 3, eksi 4'ten büyük. Eksi 2, eksi 4'ten büyük. Yani ne oluyor? Eksi 4, eksi 5, eksi 6 bunları seçmem. Şimdi eksi 1, eksi 2'den büyük. Eksi 2, eksi 3'ten büyük. Eksi 3, eksi 4'ten büyük. Yani bak negatif tam sayılarda olay biraz farklı değil mi? Bak burası 0 diyelim. Burası eksi 1, eksi 2. Ne demiştik? Şöyle eksi 3, eksi 4. Ne demiştik arkadaşlarım? Sayı doğrusunda sağa doğru ne oluyordu? Sayılar büyüyordu. Yani bak eksi 1, eksi 2'den büyük, eksi 2, eksi 3'ten büyük, eksi 3, eksi 4'ten büyük. Sayı doğrusunda sağa doğru sayılar büyüyordu. O yüzden bana diyor ki bunun en büyük değerini bulmam için ne yapmam lazım? Eksi 1, eksi 2, eksi 3 ile uğraşmam lazım. Yani A, B, C'yi eksi 1, eksi 2, eksi 3 almam lazım. Şimdi en büyük değer dediğine göre katsayısı en büyük olan ne yapmam lazım bu sefer? En büyük değeri vermem lazım. O yüzden C'ye eksi 1 veririm. Değil mi arkadaşım?
Katsayısı en büyük olan C. Şimdi katsayısı büyük oldukça ne olacak? Sayının değerini büyütecek. Katsayısı ondan sonraki büyük olan hangisidir? 2A'dır. Buna ne veririm? Eksi 2 veririm A'ya. B'ye de ne kalır? Eksi 3 kalır. 2 ile eksi 2'yi çarp nedir? Eksi 4'tür. Burada ne var? Eksi 3 var. 3 ile eksi 1 çarp nedir? Eksi 3'tür. Eksi 4, eksi 3 daha eksi 7. Eksi 3 daha nedir cevabım? Eksi 10'dur sevgili arkadaşlarım. Evet, x ve y doğal sayılar için demiş. Bak doğal sayı olduğuna göre x çarpı y'nin alabileceği en büyük değer kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlarım klasik tarzda bir soru. Bak bunun da mantığını anladığın zaman hiçbir sıkıntı yaşamayacaksın. Lütfen çok dikkatli bir şekilde dinle bunu. Kavrama sorusunda arkadaşlarım biraz uğraşacağız. Ondan sonra işi pratiğe dökeceğiz. X ve Y doğal sayı x çarpı y'nin alabileceği en büyük değer diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bunların alabileceği değerleri hiç erinmeden, üşenmeden bir yazalım. X0 için y nedir arkadaşım? 16'dır değil mi? 0, 16, 16. X1 için 15'tir. X2 için nedir? 14'tür. X3 için 13'tür. X4 için 12'dir. Bak bayağı bir yazacağız, yorulacağız. Ama bunu görmenizi istiyorum arkadaşlar. X5 için nedir? 11'dir. X6 için 10'dur. X7 için nedir? 9'dur. X8 için nedir? 8'dir. Bakın bundan sonra yazacaklarımız dikkat ederseniz mesela nedir? X9 için nedir? 9'dan neyi topla 7'dir mesela. 9, 7 değil mi? X mesela 8 için, X10 için nedir? 6'dır. Bak bundan sonra yazacaklarımız zaten şunları tekrar edecek, tamam mı? Yer değiştirmiş hali olacak. O yüzden 8'e 8'den sonrasını yazmamıza nedir? Gerek yoktur. Şimdi bunları silelim. Bana diyor ki x çarpı y'nin alabileceği en büyük değer diyor. Şimdi arkadaşlar burada 0 ile 16'yı çarptığım zaman ne olur? 0 olur değil mi? 15 ile 1'i çarptığım zaman 15 olur. 12 ile 4'ü çarptım 28 oldu. 3 ile 13 çarptım nedir? 39 oldu. 4 ile 12'yi çarptım 48. 5 ile 11'i çarptım 55. 6 ile 10'u çarptım 60. 9 ile 73. 8 ile 8'i çarptım nedir? 64. Şimdi arkadaşlar bakın burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. Sayılar birbirine yakınlaştıkça bak 0 ile 16 0, 15 ile 1 ne oldu? 15 oldu. Sayılar bak x ile y birbirine yakınlaşıyor. Burası 2, 14. Bak şunun farkı neydi? 15'ten 1'i çıkart 14'tü. Bunun farkı ne? 14'ten 2'yi çıkart 12. Çarpımlar ne oldu? Arttı. Sayılar birbirine yakınlaştıkça bura 3, 13 aldım. Farkı ne oldu? 10. Çarpım ne oldu? Arttı. Sayılar birbirine yakınlaştıkça bak 5 ile 11. Çarpım ne oldu? 55 oldu. 48 ile 55. Bunu arttırdım, bunu azalttım. Sayılar birbirine yaklaşıyor bak. 6'ya 10 oldu. Çarpım ne oldu? 60. Sayılar ne oldu? Bak birbirine yaklaştı. Burası 7, burası 9. 63 oldu çarpım. Sayılar birbirine yaklaştı. Hatta aynı oldu. Çarpım ne oldu? 64 oldu. Neymiş arkadaşlarım o zaman? Buradan bir sonuç çıkartabilir miyiz? Evet çıkartırız. Toplam verilip çarpımın en büyük değeri istendiğinde sayıları yakınlaştır.
En küçüğü istendiğinde uzaklaştır. Bak gördün mü arkadaşım, bak sayılar birbirine yakınlaştığı zaman çarpımın değeri ne oldu? En büyük oldu. Sayıların birbirinden en uzak olduğu durum hangisi? 0'a 16 değil mi? 16 eksi 0 16. Sadece burada bak farklar 16. Sayılar burada birbirinden en uzak. Buradan oldu bak çarpım en küçük oldu. Yani sana şu şekilde bir soru verdi. X artı y eşittir 16. Çarpımın en büyük değeri dediği zaman ne yapacaksın? X ve Y'yi birbirine yakınlaştıracaksın. Çarpımın en küçük değeri dediği zaman ne yapacaksın? X ve Y'yi birbirinden uzaklaştıracaksın. Bu kadar basit arkadaşım. Hadi o zaman sorularımıza devam edelim ve biraz pratikleşelim. A ve B bu sefer ne demiş? Pozitif tam sayılardır demiş. Olduğuna göre A çarpı B'nin alabileceği en büyük değer. Şimdi bak bana pozitif tam sayı demiş. A çarpı B toplamı vermiş. A çarpı B'nin alabileceği en büyük değeri soruyor. Ne yapıyordum arkadaşım? Sayıları olabildiğince yakınlaştırıyordum. Bu sefer ne yapalım? A'ya 8 veririm, B'ye 7 veririm. Ya değil mi? En yakın budur. 8 kere 7 nedir? Cevap 56'dır. Peki en küçük deseydi ne olacaktı pozitif tam sayılarda? Sayıları birbirinden en uzak seçecektim. Şimdi pozitif tam sayı dediği için sıfırdan başlayamıyorum. Mecbur ne yaparım? 1'den başlarım. 1'e ne olur? 14 olur değil mi? Bu sefer bunun en küçük değeri ne olurdu biliyor musun? 1 çarpı 14'ten 14 olurdu. Bence bunu mükemmel bir şekilde anladınız. A ve B doğal sayılardır demiş arkadaşlar. Bak bu sefer neyi vermiş? Çarpımı vermiş. A artı B toplamının en büyük değerini soruyor. Şimdi arkadaşlar yine bu bir kavrama sorusu olduğu için tek tek yapalım arkadaşlar. İyice anlayın. Şimdi burada ne yapabilirim? 1 çarpı 24 derim değil mi? 2 çarpı 12 derim. Çarpımları 24 olacak şekilde doğal sayıları yazıyorum. 3 çarpı 8 diyebilirim. 4 çarpı 6 diyebilirim. Bak bundan sonra şimdi 5'e bölünmez zaten 24. Artık bak bundan sonra dikkat edersen burası ne olur? 6 çarpı 4 olur. 8 çarpı 3 olur. Yani şunların yer değişikliği hali olmuş olur. O yüzden ne yapmak lazım? Bunları silmek lazım. Hani bunlara gerek yok. Yer değiştirip yazıyorsun tekrar. Peki A artı B toplamının en büyük değeri diyor. Şimdi bak burada ne oldu? 25 oldu değil mi? A mesela 1 olsa B 24 olsa 25. Burada ne oldu? 12 2 daha 14 oldu. Bak A artı B'leri buluyorum şimdi. 8 3 daha topla ne olur? 11 oldu. 6 4 daha 10 oldu. Şimdi arkadaşlar bakın. Çarpım verilip toplamın en büyük değeri sorduğunda doğal sayılar için, pozitif tam sayılar için ne yapıyorum bu sefer? Birbirine en uzağı seçiyorum. Toplamın en küçük değeri sorduğunda birbirine en yakını seçiyorum ya, gördün mü? Bak bu kadar basit ya. Bitti. Olay bitti. O yüzden bak birbirine en uzak gördüğün gibi nedir? 25'tir sevgili arkadaşlar. Çarpım verip toplamı mesela en büyük değerini sorduğunda ne yapıyorum? Birbirine en uzağı seçiyorum. Çarpım verip toplamın en küçük değerini sorsaydı bu sefer ne yapacaktım? Birbirine en yakını seçecektim. Cevabım 10 olacaktı. A artı B toplamının en küçük değerini sorsaydı cevabım burada ne olmuş olacaktı? 10 olmuş olacaktı sevgili arkadaşlar. Sevgili arkadaşlarım, dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimiz doğal sayılar, tam sayılar 2'de görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Kendinize çok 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 iyi bakın.